Edilmesi mümkün yıllık. iki yüz milyar dolar bugünün parasıyla dört trilyon lira yapar. Yerli ve milli kaynak, borçsuz, zamsız, vergisiz. Ne yapacaksınız bu kaynağı? Bu kaynakla önce milletimizin rahat nefes alması için gereken adımları atacağız. İşçi, memur, emekli, çiftçi, küçük esnaf. Bunların alım gücünün, refah seviyesinin arttırılması için gerekli adımlar atılacak. Bununla beraber de sanayi ve teknolojide, tarım ve hayvancılıkta kalkınmaya yönelik, ihracata yönelik, istihdama yönelik projelerimizi biraz evvel kitabını gösterdim. seksen bir ilimize yüzlerce refah projemizi yine bu kaynaklarla inşallah hayata geçireceğiz. Milli Görüş iktidarında özet ve net olarak ifade etmek gerekirse borç ve faize dayalı, borç, faiz, zam, vergi ekonomisinden vazgeçip bunun yerine üretim, istihdam ve ihracata dayalı bir ekonomi modelini inşallah hayata geçireceğiz. Tarımda bütün kotalar derhal kaldırılacak. Tarım ürünlerine devlet en yüksek taban fiyatları verecek. Çiftçimizin vergi yükü hafifletilecek. Tarımda kullanılan mazot ve elektrikten hiçbir vergi alınmayacak. Bütün girdiler, çiftçimizin bütün girdileri devlet tarafından sübvanse edilecek ve bununla birlikte çiftçimizin Tarım Kredi Kooperatifine ve Ziraat Bankası'na birikmiş olan borçlarının faizleri devlet tarafından silinecek ve yeniden refah iktidarında çiftçimiz mutlaka kredilerini faizsiz olarak alma imkanına kavuşacak. Tarımsal üretimin devamı için elzem olan traktör gibi, tarım aracı gibi alet ve edevatlar, araçlar haczediliyor. Bunlar derhal sahiplerine geri teslim edilecek ve tarımsal üretim için elzem olan bu araçların hacizi uygulamasına mutlaka son verilecek. Bu noktada diğer önemli bir konu bin dokuz yüz doksan dokuzda I M F ile imzalanan Standby Anlaşması'dır. Bu Standby Anlaşması'nda tarımla ilgili maddelere baktığınızda akıl almayacak şeyler var. Tarımı desteklemeyin, tarım üretimi yapmayın, çiftçiye sırtınızı dönün. Bu maddelerin özeti bu. Ve bu doksan dokuzda imzalanmış, bunun tarımla ilgili olan uygulamaları halen daha iki bin yirmi ikiye kadar devam ediyor. Bu anlaşmanın bu maddelerini asla ve asla uygulamayacağız. Bunları ortadan kaldıracağız. Yerli tohum ve gübremizi, tarım ilacımızı üretmek için her türlü imkanı seferber edeceğiz. Ata tohumlarımızın yaygınlaştırılıp koruma altına alınması ve mevcut iktidar tarafından iki bin altı yılında çıkarılan Tohumculuk Kanunu'nun lağvedilmesi, ata tohumlarımızın önünü kesen, G D O'lu ithal tohumların önünü açan bu tohumculuk kanunun lağvedilmesi ilk atacağımız adımlardan olacak. Dış mihrakların G D O'lu ürünler ve yapay et gibi insan fıtratını bozacak ve bozan ifsatlarına geçit vermemek Tarım Bakanlığımızın en önemli hizmeti olacak. Ve yine her zaman söylediğimiz gibi Tarım Bakanlığımızı gerçekten milli hale getirip Bill Melinda Gates Vakfı'nın tasallutundan kurtaracağız inşallah. Yine kitaplarımızın içerisinde var. Devlet çiftçi ortaklığıyla dev tarım ve hayvancılık çiftliklerinin kurulması, tarım ve hayvancılık üretimine en büyük önceliğin verilmesi, teşvik edilmesi, ülkemizin gıda ithalatçısı bir ülke olma konumundan kurtarılıp yıllık yüz milyar dolar tarım ve hayvancılık ürünü, gıda ürünü ihraç eden bir ülke haline getirilmesi için gereken adımların atılması. Bu noktada kenevir ekimine çok büyük önem veriyoruz. Kenevir devlet kontrolünde çok geniş bir alanda ekimine başlanacak. Bir dönüm kenevir yirmi beş dönüm orman kadar oksijen sağlıyor. Bir dönüm kenevir dört dönüm ağaca eşit kağıt çıkartıyor. Petrokimya ürünlerinin üretilmesinde petrole alternatif bir ham madde olarak kullanılıyor. Ve aynı zamanda da ilaç ve kozmetik sanayinde çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. Muazzam bir ürün. Bunun amacı dışında kullanılmasını önlemek bakımından devlet kontrolünde ekimini geniş bir şekilde sağlayacağız. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimiz için bulunmaz bir nimet, çok ciddi bir istihdam ve gelir kaynağı olması mümkün. İşçi, memur ve emekli maaşlarına gelir gelmez yüzde yüz elli maaş zammıyla işe başlayacağımızı ifade etmiştik. Bunu biz yüzde elli olarak başlatmıştık Refah Partimizi kurduğumuzda. Ancak enflasyonun yüzde yüz yetmişlere varması bizim de bu oranı arttırmamıza vesile oldu. Enflasyonun, gerçek enflasyonun yüzde yüz yetmiş, gıda enflasyonunun daha da yüksek olduğu bir ülkede bunun altında bir maaş zammının verilebilmesi düşünülemez. İşveren ne yapacak? İşverene de vergi avantajları, haksız vergilerin kaldırılması, faizsiz kredilerin sağlanması, teşvikler ve bununla beraber alım gücünün refah seviyesinin artmasıyla, onların satışlarının artmasıyla onların da yüzü inşallah güldürülmüş olacak. elli dördüncü hükümette bu anlattıklarımızın örnekleri, laboratuvar uygulamaları açık bir şekilde mevcuttur. Ekonominin çarklarını nasıl işlemeye başladığı, Türkiye'nin nasıl bir bolluk ve bereket ülkesi haline geldiğini bugün seksen beş milyon milletimiz de halen anlatıyor ve özlemle anıyor.
D sekiz ülkeleriyle olan işbirliğimizi geliştireceğiz. İhracat gelirlerimizi arttıracağız. D sekiz nüfusu bir buçuk milyara yaklaşan bir pazar haline gelmiş. Muazzam bir pazar potansiyeli. Bundan en üst seviyede inşallah istifade edeceğiz. Yıllık otuz milyar dolarlık turizm gelirimizin yılda yüz milyar dolara çıkartılmasını hedefliyoruz. Özellikle tarih ve kültür turizmi, sağlık turizmi gibi alanların gelişmesi önceliklerimiz arasında. Bununla beraber esnafımızın vergi yükünü hafifletmek, yeniden refah iktidarının en önemli hedeflerinden bir defa stopaj uygulamasının tamamen ortadan kaldırılmasını sağlayacağız. Dolaylı vergilerin oranının azaltılması, dolaylı vergilerin yani dar gelirliden, vatandaştan, geniş halk kitlesinden alınan vergilerin toplam vergiler içerisindeki oranının azaltılması, uygun seviyeye getirilmesi en önemli hedeflerimizden olacak. İş yeri kiralamalarında kira stopajı uygulamasına tamamen son vereceğiz. Araç alımlarında ödenen vergi aracın bedelinin yüzde ellisinden fazla olmayacak. Ticari araçların alınmasında vergi daha da düşük seviyeye getirilecek. Damga vergisi tamamen kaldırılacak. Ar-Ge faaliyetinden sağlanan kazançlarda vergi sıfır olacak. Asgari ücretten, temel gıda ürünlerinden hiçbir vergi alınmayacak. Gelir gelmez köprü ve otoyol geçiş ücretlerini yüzde elli oranında indireceğiz. Özellikle taşımacılık, lojistik açısından bu son derece önemli. Maliyetlerin düşürülmesi bakımından son derece önemli. Ne güzel konuşuyorsun, ağzın bal yesin. Bütün bunları oradan vergi almayacağım, buradan bir şey almayacağım. Peki ne yapacaksın? Onu ne yapacağımızı önce başında söyledim. Milli kaynak paketleri, israfın önlenmesi, faize giden paraların kurtarılması, imtiyazlı holdinglere haksız yere aktarılan paraların kurtarılması. Önce bu imkanları, kaynakları ortaya koyuyoruz. Ondan sonra bu vaatlerde bulunuyoruz. Elektrik faturalarında elektrik harcaması dışındaki yükler tamamen kaldırılacak. Kayıp kaçak bedeli, sayaç okuma bedeli, haksız vergiler, bunlar tamamen ortadan kaldırılacak. Bununla beraber yüksek katma değerli projelere destek bizim en önemli şiarımız. İHA gibi, SİHA gibi, yerli otomobil gibi yüksek katma değerli projelere devlet desteğini en güçlü şekilde sürdürmeye devam edeceğiz. Bunların daha da artması ve çeşitlenmesi zaten yeniden refah iktidarının en önemli önceliklerinden olacak. Şirketlerimizin markalı ve yüksek katma değerli üretim ve ihracat yapmaları teşvik edilecek. Her türlü talep ettikleri destek en uygun şartlarda sağlanacak. Yeniden tesis edeceğimiz Devlet Planlama Teşkilatı ve Milli Prodüktivite Merkezi'nin belirlemiş olduğu kalkınmaya yönelik alanlarda en güçlü destekleri ve teşvikleri sağlayacağız. Ülkemizde üretilen orta ve yüksek teknoloji ürünlerinin Ö T V'leri tamamen sıfırlanacak.
Yani bu ürünlerin yurt dışından ithalinde bir Ö T V alınıyor. Bunun yurt içinde kalmaması ve yurt içinden temininin avantajlı hale getirilmesi en önemli önceliklerimizden olacak. Dışa bağımlı olduğumuz ham madde ve ara mamullerini üretmek isteyen yatırımcılarımız devlet tarafından desteklenecek. Yerli üretimde yüzde seksen iki oranındaki dışa bağımlılık ortadan kaldırılacak. Şu anda Türkiye'nin sorunlarının en başında da bu geliyor. Türkiye'de yerli üretim diye, yerli malı diye ürettiğiniz bir ürünü üretmekte kullandığınız ham madde malzemeyi yüzde seksen iki oranında dışarıdan getiriyoruz. Yani sizin yüz dolarlık ihracatınız otomatik olarak seksen iki dolar ithalat olarak yansıyor. Bu oranda dışa bağımlı hale gelmiş. Efendim döviz kurları yükseldi, ihracatçıların işleri tıkırında. Hayır, ihracatçılarla konuşuyoruz, diyorlar ki ne tıkırında? Bizim girdilerimiz de dövizle. Yüzde seksen iki oranında üretimde dışa bağımlıyız. E döviz kuru artınca bizim girdi maliyetimiz de artıyor zaten. Dolayısıyla işimiz tıkırında falan değil diyor. Biz yeniden refah iktidarında sanayimiz için, üretimimiz için gerekli olan ve en çok ithal ettiğimiz ilk yüz ürünü tespit edeceğiz. Ve en çok ithal ettiğimiz bu ilk yüz ürünün yerli ve milli olarak üretilmesi için özel sektör devlet ortaklığıyla kollarımızı sıvayacağız inşallah. Yurt dışından ithal ettiğimiz enerji birimlerinin ödemelerinin mümkün olduğu kadar döviz cinsinden ayrılıp yerli üretim olan ürünlerle barter yapılması sistemine geçeceğiz. Bunların hepsine döviz cinsinden ödeme yapmak yerine mümkün olanları Türkiye'de ürettiğimiz ürünlerle barter cinsinden ödemesini yapacağız. Takas sistemiyle enerjinin temininde bu sistemi getireceğiz. seksen bir ilimizde üretim ve istihdama yönelik altı yüz seksen bir refah projemizin hayata geçirilmesi ve her zaman üzerine basarak ifade ettiğimiz gibi bu ülkede işsizliğin iyisinden eser dahi bırakılmaması en önemli hedeflerimizden olacak. on milyon toplam işsiz, bir buçuk milyon üniversite diplomalı işsiz, doğuda güneydoğuda iki gençten bir tanesi işsiz, hayır. Aynen Milligörüş tarihinde ağır sanayi hamlesinde yetmiş altı yetmiş yedi yılında olduğu gibi yeniden bu hamleyle inşallah istihdamı sağlayacağız, işsizliği ortadan kaldıracağız. Yüzün üzerinde yeni organize sanayi bölgesi, serbest bölge ve teknokentin oluşturulması, özellikle teknoloji ve Ar-Ge alanında çalışmak isteyen genç girişimcilere her türlü desteğin sağlanması, gençlerimiz için patent başvurularının daha kolay ve daha düşük maliyetli hale getirilmesi en önemli olarak ifade edeceğimiz hususlardan. Biraz evvel de söylediğim gibi tekrar ediyorum. Bütün bunlar nasıl olacak? Bütün bunlar önce biraz evvel söylediğimiz adımları atarak kaynak üretilmesiyle olacak.
Bunları yaparken vatandaşın bir kesiminin cebinden alıp diğerine koymak, bir vatandaşın sağ cebinden alıp sol cebine koymak şeklinde değil, kaynak üreterek, zamsız, vergisiz, borçsuz kaynak üreterek ve bu kaynağı milletimizin hizmetine sunarak inşallah bu adımlar atılacak. Tabii adalet konusu insanlığın saadet ve selametinin en temel iki unsurundan bir tanesi. Bir tanesi herkese refah sağlanması, refahın hakim kılınması. İkincisi de kuvveti değil hakkı üstün tutan bir adalet mekanizmasının tesis edilmesi. Biz yeniden refah iktidarında güçlüyü haklı sayan değil, haklıyı güçlü kılan bir adalet mekanizmasını tesis edeceğimizi ifade ediyoruz. Bununla ilgili olarak da en öncelikli konu önce ahlak ve maneviyat prensibine bağlı nesillerin yetiştirilmesidir. Allah rahmet eylesin. Rahmetli Erbakan hocamızın babası, rahmetli